Kontrolde duruyordun. Sen sahip çıkıyordun.
Ben sana demedim mi? Yanımda değil.
Ha.
Benim yanımda değil. Sen o ikinin başından kalkmıyordun. İki nüfus gitmişti senin evinden.
Hı? Sen hiç sahip çıkmadın bugüne kadar
Aa, senin
Ha.
ha.
elini arkana şeyine bağlıyordu, dolaşıyordu, gülmekle şeyle senin yanındadır.
Dolaşıyordum ben tabii. Ha. Ben
Dolaşıyordu sana ne?
Ya hanımefendi bir de beyefendi Allah'ın kitabını abi gözünü seveyim.
sana demedim benim yanımda değil.
Elini kıçına bağlıyor dolaşıyor bilmem ne.
Tamam abi.
Kızını mı arıyorsun?
O demiyor, demiyor.
Başka şeyin hesabını mı soruyorsun kardeşim ya?
Abi kumarın başından kalkmıyordu.
Hanımefendi damadınızı suçluyorsanız söyle de kızını getirsin onu söyle.
Kızımı getiriyor zaten mecbur getirecek.
Böyle mi konuk hazırlıyorsunuz?
Ben her yere başvurmuşum, buraya tek değil.
Abi onlar telefonu ben başvurmuşum.
Ben Yalçın abi, ben her yerde
Allah Allah ya.
Ha, sen çıkar, ben hakaret etmişim, ben
söylemişim. Emniyette de söylemişim, savcılıkta da söylemişim. Kızımı getirecek.
İkram.
vurmuşum özürlüdür. O zaman cezanı neyse ben cezanı çekiyorum.
Kızımı getirecek. Bu kadar. Her zaman söylüyorum.
Ne olursa olsun sen.
İkram Bey.
Efendim abi.
Siz karınızı hiç dövdünüz mü?
Evet abi.
Az önce niye hayır dedin İkram?
Haberim yok abi. Bak bir gün onu dedi başım ağrıyor.
Abi neyden haberi yok? Karını dövdün mü dövmedin mi abi? Onu soruyorum ben ya.
Ya dövmedim, dövmedim. Ya dövmek bir alakası yok.
E şimdi evet dedin.
Her elin sorumlusu
Ya şimdi
Bir dakika beyefendi bir saniye.
da olabilir.
İkram bak şimdi karını bulup çıkartacağım ben.
Tamam abi.
Kadın telefon açmış. İşkence gördüğünü söylemiş, öldürüleceğini söylemiş. Çocuğuyla beraber aç olduğunu söylemiş. Ne düşündün bunları duyunca?
Ya çıkart tabi çıkart. Nerede olursa çıkart. Ben böyle dövmüşse cezamı neyse cezamı çekiyorum. Ha dövmüşse
Ya İkram peki karın niye gitti abi ya?
abi ben sana diyorum bak. Dedi başım ağrıyor.
Bir saniye arkadaş gerek yok istemiyorum.
Para verdi, para verdim ona ki hastaneye git.
bir dakika dinleyelim.